Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynuyorum. Ee, evet, burada merdivenimiz var. Allah, bu kim?
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Yine sen. Her videoma geliyor ya. O kadar. Lan bana niye atıyorsun? Bana niye atıyorsun çocuk?
Evet arkadaşlar, ok kafamı gelsin.
Bir de geliyor.
Ok yok oldu.
Sana çapayla vururum ha.
Ok yok. Ay geliyor. Sana mı vurdu?
Yo. Sana ok atarım ha. Ne atlıyor lan? <laughs> Aşağı atlayacak.
Ana burada kaldım. <laughs> Burada kaldım.
Bırak ağzımı, su kovası da yok. Aa, şu ekmeği yiyeyim bari.
<laughs> Ne haber?
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bugün balık tutacağız. Oltam nerede? Şurada. Hadi bırak Asım, gel balık tutuyoruz.
Al. C E.
Ya kapıdan da çıkıyor. Burada kapıya girmeden önce zile basıyoruz, tamam bak. Sana zil basma şekli göstereyim, gel. Yanıma gel. Sana zil basma şekli göstereceğim bak.
Göster.
Bak böyle tahtaya vurunca zil, çal zil çalma şekli oluyor, tamam.
Kırayım ha orayı.
Ay kırma kırma. Ama ben de öyle, aynı, sen evdeyken ben de aynısını yapacağım, sen de yapacaksın, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi. Arkadaşlar bu zil yeteneğini çok bulduysanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar biz oynarken Oğuz'a büyü çıktı. Büyü kitabı çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar, bir de evet.
Balık tutarken. Bir kez de eğer çıktı. Bana full balık çıktı.
Balık geliyor.
Bana geliyor bence o. Al sana geldi.
Ya kirpi balığı geldi yine.
Bana geliyor, bana geliyor. Oh, Morina geldi.
Lan orada kaldı.
Evet, ben de bazen öyle oluyor ya. Benim balıklarım suyun altına gitti bak balığım. Oğuz gelecek sana.
Dur onu alayım. Boşa durmasın.
<laughs> Al.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki şey oldu. İşte biz burada artık yaşıyoruz.
Evet arkadaşlar daha da.
Arkadaşlar burası çok ıssız, hiç zombi de gelmiyor.
Oğuz bana geliyor, bana geliyor.
Ama yukarılarda hep zombi geliyor.
Aldım.
Hep yukarılarda zombi geliyor değil mi?
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz daha demin e, açtığımızda ben üç tane büyü bastım.
Lan.
Çek o.
Lan.
O tam geldiğinde çekeceksin. Bana gelecek. Bana geliyor, bana geliyor. Aldım. Somon aldım bir tane.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Burası çok ıssız. Yukarısı şey, yukarısı yani.
Oğuz geliyor sana.
Dur.
Oğuz geliyor sana. Çek. Aldın.
Çektim, tamam.
Somon.
İşte, işte o balık yani burası çok ıssız aslında ama yukarıda hep zombiler geziyor geceliğin.
Evet. Evet arkadaşlar. Ben de bazen onların kafasına ok atıyorum.
İşte. Geliyor geliyor.
Bana geliyor bana. Aldın mı?
Büyü, büyü çıktı.
İki tane.
Vallahi büyü çıktı.
Arkadaşlar ne büyüsü? Koruma üç, servet üç, alev bir, deniz şansı iki. Lan bunu hızlıca basmam lazım. Ama nasıl basılıyordu lan? Lan nasıl basılıyordu arkadaşlar? Arkadaşlar nasıl basıldığını unuttum heyecandan. Nasıl basılıyordu? Nasıl basılıyordu? Hmm, nasıl basılıyordu?
Nasıl basılıyordu arkadaşlar?
Sana çapayla vurayım da aklım başına <laughs> gelsin.
Nasıl basılıyor?
Arkadaşım şu an. Aa, ne oluyor bilmiyorum.
Arkadaşlar nasıl basılıyordu? Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl basılıyordu? Lan. Neredeyim ben? Bana o kaçma.
<laughs> Ben balık tutuyorum.
Arkadaşlar nasıl basılıyordu? Hmm, yukarıda şey var ama.
Da olmadı.
Arkadaşlar yukarıdaki şeyle olmuyor büyü masasıyla. Nasıl basılıyordu Oğuz?
Kasım ben balık tutuyorum bu arada.
Oh bir dakika bir dakika. Telefonundan büyü kitabı nasıl basılıyor diye bakacağım.
Ya Burak Asım. Aa, balık tutamadım ya.
Sen tut sen tut. Ben bakacağım arkadaşlar.
Burak Asım arkadaşlar şu an kayboldu.
Arkadaşlar ben valla burada balığımı da atayım. Balık da atayım. Balığımı da atayım. Balığımı da atayım. Oğuz vurma.
Tamam ben balık tutuyorum, hiçbir şey yapmıyorum ya.
Minecraft büyü kitabı nasıl basılıyor?
Burak Asım sen hep kendine yapmışsın ya, bana da yapsana.
O geliyor bana. Tuttum ya. Kirpi balığı geldi.
Kirve balığı hiçbir şey işe yaramaz. Burak Asım bana da yapsana onu ya. Arkadaşlar şu an büyük Burak Asım internetten kopya çekiyor.
Bir dakika sessiz olun. Geldi. Oğuz geliyor.
Sen tut yani.
Aldım, somon geldi.
Ya sen niye kopya çekiyorsun? Niye kopya çekiyorsun ya?
Ya Oğuz vurma.
Niye kopya çekiyorsun ya?
Oğuz vurma.
Bana da yapsana.
Ay yaparım.
Tamam tamam tamam. Ben buradan tutacağım. Aa, oltam, oltamı alıyor.
Ya of.
Biz niye susuyoruz? Kasım şu anda ses için özür dilerim ama Burak Asım yapıyor.
Deri geldi.
İnek, mama, başka da bir şey lazım değil. Bu üçünü kesseniz yeter.
Dört tane balık tutmuşum.
Ne?
Yani beş tane de aslında.
Ha, sessiz ol Oğuz.
Neyse.
Arkadaşlar onu ben bir ara öğrenirim.
Evet arkadaşlar.
Ee,
Sen o kılıçları nasıl yaptın ya? Bana da yapsana.
aa, büyü masasından yaptım.
Bana da yardım eder misin lütfen? Yani bu videodan sonra.
Tamam.
Sonra gösteririm arkadaşlara.
Evet. Arkadaşlar ya. Deri çıktı valla.
Geliyor.
Bana mı?
Aa, aldım.
Ne geldi?
Şey geldi.
Arkadaşlar bana deri geldi.
Çiğ somon balığı geldi.
Bana deri geldi daha demin.
Yok artık.
Büyü kitabı geldi ya. Hem de bayağı vardı. O sana ne çıkmıştı bir baksana.
Büyük de bana.
Şuradaydı.
Aa geliyordu bana. Aa alamadım.
Bana delip geçme ve güç.
Kaç? Bir dakika onlar. Delip geçme dört. Güç üç. Arkadaşlar yok artık.
Ha, güçle şey yapılıyor değil mi yani? Büyü basılıyor yani senin yaptığın gibi.
Hı hı. Şu büyü basılıyor o kitapla.
Allah ne yaptın? Dın dırın dırın. Arkadaşlar beş dakika sonra videoyu bitireceğim zaten.
on iki dakika yapak.
Zaten on iki dakika yapacağız. yedi dakika oldu zaten.
Hmm. Arkadaşlar bana gelir bence. Hissediyorum. Aa sana geldi ya.
Çiğ somon.
Sana geldi, bana geleceği sandım.
Arkadaşlar ben burada deniz anası zarar bize vuruyor zannediyorum ama vurmuyormuş. Normalde zararlı bir canlı. Geliyor.
Bana geliyor, bana gelsin. Aldım. Morina.
Çiğ morina. Akşam oluyor ha.
Evet.
Geliyor.
Geliyor, tut.
Yes, çiğ somon.
Aldım. Sama. Şimdi bana gelir. Geliyor geliyor geliyor.
Aldın mı?
Alamadım, basmadı ya.
Akşam oluyor ha. Güneş batıyor.
Evet arkadaşlar. Bu sefer azıcık daha uzun yapak, on beş dakika.
Ama o zaman yüklenmiyor.
on dört dakika falan yapalım bari.
Tamam.
Arkadaşlar azıcık sizin için uzun yapmaya çalışıyorum.
altı dakika sonra video bitiyor.
Bu arada arkadaşlar like atın.
Abone olun ve yorum yapın ne olur.
Evet arkadaşlar like atıp abone olup ve yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Bak Asım gece oldu vallahi, ben bırakıyorum.
Oğuz'un kaç abonesi var? Şurada on beş abonesi var çocuğun be.
Burak Asım'ın dayı.
Aldım.
Burak Asım'ın artık kanalı yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya.
Zili çal, zili bas bakayım. Basamıyor arkadaş.
Bir dakika.
Kazmayla kır, kazmayla. Lan kırma kırma.
Oh, dur.
Allah'ım.
Koy yerine. Koy lan.
Bak kazmayla yap, kazmayla. Hayır bak kır, kazmayla kırmaya çalış. Aa, kapı çalıyor, tamam tamam. Gel gel gel.
Selamünaleyküm, ben yatıp uyuyorum lan.
Lan girdiği gibi yaptı ya.
Kapı kapı.
Lan yatağı kırdın ya.
Ben uyuyorum. Bana ne yatakta? Bana sen benim yatağımı kırdın. Bir dakika ya.
Ne kazma, çekil oradan. He tamam.
Bir dakika dur. Ben yatağımı alacağım bir. Ben yatağımı aldım. Evin içi sıcak ya.
Ya bırak Asım ya, gel şuraya.
Ya evin içi sıcak.
Orada zombiler gelirse var ya.
Koyulmuyor lan. Burada koyacak yer yok mu? Heh. Şuraya koyayım. Oh, yatıyorum ben.
Ama bu, bugünlük he, bugünlük sadece.
Hmm, yakın.
Ya Allah'ım. Zombi geldi. Bebek zombi, Bebek. Ben attım onu aşağı.
Yatabiliyorsan yat.
Ya abi yakınlarda canavarlar var.
Ben okla tepedeyim. Sen aşağı düşüyorsun.
El, boş yerim var, boş yerim var. Çiti kır, çiti.
Hı.
Boş yerim var.
Ha, a, okudum.
Sonra çiti geri koy. Tamam.
Yatabiliyor muyuz? Tamam.
O zombiler var.
Ya canavar var diyor altta. Aşağıda mı burada?
Uyumuyor.
Aşağıda da uyulmuyor. Ben bir yukarıdan yukarı çıkıp bakıyorum.
Aşağıda da uyulmuyor.
Ha şurada. Okla öldürürüm onu.
Dur ben de bakacağım. Lan aşağı düştü. Eve gel. Allah tamam öldü.
Öldürdüm.
Öldü. Öldü. Allah. Eve gir, eve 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 eve.
Yattım ben. Ben yattım. Yat sen de orada. Arkadaşlar dışarıda yatmak da çok güzelmiş ha. Yat hadi.
Şunu koyayım da.
Arkadaşlar dışarıda yatmak cidden çok güzelmiş ha.
Bugünlük yani sadece bu gecelik veriyorum iznimi, tamam.
Ne?
Yani yatak izni.
Niye?
Orada yat artık. Daha sonra içeride yatırsın.
Niye?
Tamam dur şimdi bu zombiler geliyor. Aa, oradan seni öldürürler.
Yatağımı sen mi aldın?
Evet.
Ya var ya, tamam neyse aşağı koy.
<laughs>
Arkadaşlar ben buradan balık tutacağım.
Ben aldım. Ee, oradan da tutmayı çok seviyorum ya.
Evet arkadaşlar.
Ya koy şu yatağı.
Buradan hiç tutmadı arkadaşlar. Burada çok balık kalmış olabilir. Baksana Oğuz. On gelecek. Oğuz bak ben buradan tutuyorum. Evet arkadaşlar. Geleceğim buradan bop diye basacağım gelecek. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz büyük kitabı nasıl basılıyorsa bize söyler misiniz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar ne olur yoruma yazın.
Hala gelmedi bana ya.
Bana da.
Ben gelecek, gelmesi lazım. Sana gelecek bu arada.
Ya ben de bari dışarıdaki balık şey balıkları pişireyim.
Ay geliyor bana.
Ben balıkları pişiriyorum.
Of morina geldi.
Ne oluyor?
Ana canım çok acımış benim. Yemek lazım bana. Yemek yemek yemeğim nerede? Hı.
Çiğ var. Pişmiş var.
Hı. Ay geliyor geliyor. Morina geldi. Ben bir şey yapacağım ya.
Ya açsana artık kapıyı.
He? Kapı mı çalıyor? He tamam gel gel. Ya gir artık sen de. Ne oldu?
Ben oltama şey bak bakacağım. Evet arkadaşlar ya. Oltama var ya şans gelirse. Bir dakika. Oltama güzel bir şey verecek.
Bana da yap tamam mı? Arkadaşlar.
Ama oltaya vermedi be.
Öyle mi yapılıyordu lan?
Evet öyle yapıyor.
Tamam ben de alacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim.
Yayma bir şey veriyor. Ne veriyor? Yayma güç veriyor. Güç veriyor. Yok. Yok.
Şimdi neredeydi?
Yok yok.
Burada.
Şey totemi. Evet.
Burada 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 burada. Hemen aldım. Şöyle şimdi videoyu bitireceğim.
Bir dakika. Hmm.
O yaptım. Vallahi yaptım. Yemin ederim yaptım. Kılıcı yaptım. Bak bak Burak Asım.
Tamam.
Arkadaşlar bunu beğendiyseniz yorumlara yazın, abone olun, yorum atın, kıyak atın.
Arkadaşlar ben de
Hepinize görüşürüz diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
bye bye.